One place, BlockTube dot T V.
Bugün Cuma, BlockTube nokta T V'de yayındayız ve saat on üç yirmi üç. Akış sakin ama dikkat kesilmek için iyi bir an. Kripto tarafında kısa ama önemli bir başlık var. Cointelegraph'ta yer alan habere göre Babylon protokolünde tespit edilen bir kod zafiyeti, belirli koşullarda blok üretim sürecini etkileyebilecek bir risk oluşturuyor. Geliştirici ekip açığı doğrulamış durumda ve geçici önlemlerle birlikte kalıcı bir güncelleme üzerinde çalışıldığını söylüyor. Bu tarz teknik açıklar kulağa ürkütücü gelebiliyor. Ama burada kritik olan şey şu: sorun erken fark ediliyor, açık şekilde paylaşılıyor ve çözüm süreci şeffaf ilerliyor. Uzun vadede ağların güvenini belirleyen de tam olarak bu refleks. Yani mesele sadece bir hata değil, o hataya nasıl yaklaşıldığı. Blok üretimi bir ağın kalp atışı gibi. Orada yaşanan en ufak aksama, işlem onaylarından güven algısına kadar her şeyi etkileyebiliyor. O yüzden bu haber sadece Babylon'u değil, genel olarak zincir üstü güvenlik kültürünü de hatırlatıyor. Peki sen ne düşünüyorsun? Bir projede böyle bir açık ortaya çıktığında hızlı müdahale mi sana güven verir? Yoksa tamamen sorunsuz geçmiş mi daha önemli? BlockTube nokta T V'nin yirmi dört saat yaşayan evreninde birazdan ritmi yükseltiyoruz. İstersen G M bir üzerinden de dinleyip izleyebilirsin. Şimdi akışa güzel bir parça ekliyorum. Kulaklar bizde kalsın.
One name, one place, BlockTube dot T V.
Boom!